Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisin. Allah'ım iyilik sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Mutluluklarınızı daim eylesin canlar. Bizler de hamdolsun iyiyiz. Bugünlerimize şükür olsun. Bugünkü menüde ne yapmışım bakalım canlar. Sizlerle beraber göreceğiz. Bak. Patates yemeği yaptım böyle. Burada mercimek yaptım hiç. Ondan sonra burada pilav var. Buraya da salata yaptım canlar. Böyle. Sizlerle beraber kuralım canlar. Niye iki tane çorba derseniz şey, çorbamı içmek için yani böbreğini az yaptım. Bu da patates. Dedim yiyeyim bugün, rahatsızım biraz. Kimisi çorba ister, kimisi şey ister. Ondan kimi su, kimi koyu demişliğim. Canlar siz ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor canlar? Bu kadar güzel kokuyor ki. Pilav da güzel olmuş. Çorbayı biberli yine içeceksin. Patatesi de yiyelim yine. Hepsinin şeyi farklı. Ve sizlerle beraber canlar. Şimdilik iki kişi, iki kişilik yemek canlar. Böyle. Güzel oldu değil mi canlar? Tane olsun, Allah olmayanlara da versin. Allah'ım hamd uğrasın, bereketini bol versin Rabbim. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisin. Allah'ım iyilik sağlık versin canlar. Rabbim çok hastalık var. Allah'ım herkese şifa versin. Böyle ilaçla duruyoruz. İlaç olmasa halimiz feci yine. Git gel, git gel olmuyor. Gitsen de aynen ağrı kesicileri veriyor doktor. Doğal ilaçlarla evde. Çok salgın var. Allah'ım hep şifa versin. Nerede hasta varsa. Rabbim nerede değil mi? Nerede hasta varsa Allah'ım şifa versin. Allah'ım zorda kalanlara yardım etsin. Allah'ım güç kuvvet versin. Çalışanlara kolaylık versin. Okuyanlara Allah'ım zihin açıklığı versin canlar.
Daha ne diyeyim, Rabbim hep iyilerle karşılaşsın. Allah'ım kötüleri yedi dağların ötesi. Aslında çok konuşacak bir şeylerim oluyor. Buraya siz ekranın karşısına geçtim dedim. Unutayım ne konuşacağımı şaşırıyorum canlar sizin karşınıza geçince. Sizlerden Allah razı olsun. Bol bol abonelerinizi, like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum canlarım. Sizler Allah'ın işlerinizi, güçlerinizi Rabbim yol, yoluna koysun. Rabbim hep iyilerle karşılaşsın, işinizi kolaylaştırsın. Kazancınızın bereketini Rabbim bol versin. Allah'ım yokluk çektirmesin, hastalık vermesin Rabbim. Şifasını versin. Çalışanlara kolaylık versin Rabbim hep iyilerle karşılaştırsın. Hasta oluptan çalışmak da çok zor canlar. Olmuyor işte. Yine gidik çalışıyor. Allah'ım güç kuvvet versin değil mi? Rabbim güç kuvvet versin yine de çalışıyor. Allah'a hamdolsun. İyilik, sağlık versin. Daha ne diyeyim? Sizlere Allah'a emanet edin. Bu videom kısa olsun. Biraz rahatsızım canlar.